Ben daha da seninle dertleşmeye gelmem sanıyordum. Gece mi? İşte insan öyle büyük konuşmayacak. Ben nereden geliyorum biliyor musun? Hani benim sana gecelerce, gündüzlerce anlattığım sevdam var ya. Hani kavuşunca bir ömür mutlu olacağım sandığım. Eh. İşte onu gene göğe saldım ben. Zöhre yıldızım. Benden uzak kalsa da parlamaya devam etsin diye. Yani senin anlayacağın gece benim Zehra'm oldu gene Zehra.
<laughs> Gavruk. Ne diyorsun burada bir başına hayvanlarla mı konuşuyorsun deli deli?
He.
Allah'ım ya.
Hayvanla konuşun Necdet. Hayvanla konuşun, dağla konuşun, tepeyle konuşun, bayırla konuşun, nehirle konuşun, börtüyle, böcekle konuşun be Necdet. Ya neden ben ne zaman yalnız kalmaya kalksan, sen tepemde bitiyorsun benim be Necdet. Ya senin burada ne işin var be Necdet?
Olmaz öyle. Konuşacaksan sevgilinle konuşacaksın, sevdanla konuşacaksın. Dağdan, bayırdan, hayvandan hayır mı geliyor insana?
Hey, sen öyle edersin Necdet. Sen sevdanla konuşursun. Sonra görürsün sevdanı da, faydasını da. Ya bana ilişme ya, bana ilişme ya.
Tamam canım, ilişmem sen istemiyorsan ama bu kadar şey etme. Vallahi deli olursun. Kendini deli gibi yaparsın. Hem sen konuşuyorsun ya, hiç sorun yok. Ama mahlukat sana cevap vermeye başlarsa o zaman sorun var derler.
Tövbe bismillah. Necdet, ya insan sana neden dam kızamıyor? <laughs> Beni görmedin.
Yok canım, ben seni ne gördüm ne duydum <laughs> zaten ben seni anlamadım ki. Burada geliyor her şeyini size anlatıyor, bir kişnemiyorsunuz. O kadar da dinlemeyin arkadaş. Yani ne diyor, ne anlatıyor bu? Ha? Ben ne diyorum ya? Ha? Bir şey mi dedin? Ne bakıyorsun öyle be, bir şey diyecekmiş gibi. Evet bir şey.
Burayı biraz daha sıkalım. Burayı biraz daha genişletelim. Ve oldu. Daha şöyle. Hah.
Buraya ben oturabilir miyim? Babamla annemin tam ortasına.
Sen nereye istersen oraya otur benim güzel kızım. Bu kurdeleler ne güzel oldu senin pamuk, pamuk, pamuk ellerine sağlık. Aferin kızıma. Gülsiye, masaya bir tabak daha koy ver kızım. Güven Bey de bizden yemek yiyecek. Sancar'la mavi kızımın büyüklüğü. Ben de destekledim bu kararlarını. Allah'ım seni şükürler olsun ya Rabbim. Yuvama mutluluğu, huzuru yeniden geri verdin. Evlatlarım, torunlarım dizimin dibindeler. Yuvamızdalar, sağlıklı afiyetteler. Bir anı daha ne ister ki? Hem sen benim yüreğimden geçeni de biliyorsun. Şu Yahya'la Elvan'da yeniden baş göz edebilsem o zaman tam olacak. Yok kızım tövbe. Tövbe karışmıyorum işlerine. Nereden çalarlarsa öyle oynasınlar. Bir şey demiyorum ben. Benim torunlarım, evimin neşeleri yanımdalar ya, dizimin dibindeler. E siz de benim can yoldaşlarım. Necdet'le Gülsiyem de burada. Daha ne isterim ki ben? Kuzum, benim.